Bu metinde iletişim yollarından hangileri kullanılmıştır? Sıla okula gitmek için servis beklerken annesinin balkondan onu izlediğini gördü. Annesine el sallayarak gelen servis aracına bindi. Servisteki arkadaşlarına gülümseyip günaydın arkadaşlar diyerek yerine geçti. Okula geldiklerinde sınıf arkadaşlarının servisinin inme alanında kendisini beklediğini gördü. Arkadaşlarına doğru ilerleyen Sıla günaydın, hayırdır sizin burada ne işiniz var dedi. Arkadaşı Dilara seni bekliyorduk, okul idaresine voleybol topu sayısının yeterli olmadığını söyleyeceğiz ve bu sorunu çözmeler için dilekçe vereceğiz. O yüzden senin de gelmeni bekledik dedi. Sıla arkadaşlarıyla yazdıkları dilekçeyi vermek için okul idaresinin yolunu tuttular. Dilekçeyi okul müdürüne vererek bu sorunu çözmelerini rica ettiler. Peki hemen bakalım hangilerini kullanmış? Sözsüz iletişim kullanmış mı? Evet kullanmış. Çünkü burada annesine el sallaması konuşmadan yaptığı bir iletişim şeklidir. Dolayısıyla sözsüzdür. Yazılı kullanılmış mı? Evet, bakın iki numarayı yanına yazdım. Yazdıkları dilekçe cümlesinden de burayı algılıyoruz. O yüzden bir iki doğru. Sözlü kullanmış mı? Evet. Günaydın arkadaşlar demesi sözlü kullandığında gösterir. O yüzden bizim için üç de doğru olduğundan dolayı hepsini alabiliriz. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ünlü şarkıcı Önder Bey bir trafik kazası geçirmiş ve hastaneye kaldırılmıştır. Hastaneye gelen muhabirler ünlü şarkıcı hakkında bilgi almak istemektedirler. Ancak ameliyata alınan şarkıcı ile ilgili haber alınamazken bir muhabir şarkıcının vefat ettiğini sosyal medyada duyurmuş, ardından katıldığı haber programında vefat ettiğini açıklamıştır. Şarkıcının yakınları ve sevenleri bu haberle yıkılmıştır. Ameliyattan çıkıp kendine gelen Önder Bey olanları duyunca bu haberi yapan muhabire ve kanala dava açmış ve televizyondan e, tekzip yayınlanmasını istemiştir. Tekzip neydi arkadaşlar? Tekzip yalan ya da yanlış haberle ilgili düzeltme yazısı idi. Peki bakalım hangisi söylenemez? Muhabir Önder Bey'in özel hayatının gizliliğini ihlal etmiştir. Kesinlikle doğru. Burada Önder Bey'den haber almadan böyle bir haber yapması bunu kanıtlar. Önder Bey dava açarak yasal hakkını kullanmıştır. Evet, bu da doğrudur. Muhabir basın özgürlüğü kapsamında doğru haber yapma hakkını kullanmıştır. Bakın haber doğru değil çünkü Önder Bey tekrar sağlıklı bir şekilde ayağa kalkmış. Burada haberin yalan olduğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla doğru haber yapma hakkını kullanmamış. Önder Bey televizyon kanalından yaptığı yanlış haberin düzeltilmesini talep etmiştir. Tekzip edilmesini istediyse düzeltme yazısı istemiştir. O yüzden D de doğrudur. Burada söylenemez olarak verilen sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Buna göre Umut ile ilgili değerlendirmelerden hangileri söylenebilir?
Umut ve arkadaşları okullarında düzenlenen sınıflar arası futbol turnuvasına katılmışlardır. Turnuvada finale kadar çıkmışlar ancak son maçta yenilerek kupayı kazanamamışlardır. Bu duruma öfkelenen Umut arkadaşı Deniz'in yaptığı hatalardan dolayı yenildiklerini düşünmektedir. Maç sonunda Deniz'i bulup ona "Hey ufaklık, sen kendini Ronaldo mu sanıyorsun? Bu artistliğin kime? Bu oyunu bilmiyorsan bir daha sahaya çıkma, sınıfı da rezil etme" demiştir. Deniz duyduğu sözler karşısında çok üzülmüş, hiçbir şey söylemeden gitmiş ve Umut'la konuşmamıştır. Peki bakalım Umut ile ilgili dedi. Umut biliyorsunuz Deniz'e bu hey ufaklık diye başlayan cümleyi söyleyen. Suçlayıcı ve yargılayıcı bir dil kullanmıştır. Kesinlikle doğru. Küçümseyici ve alaycı tutum sergilemiştir. Aynı sınıfta olmasına rağmen böyle bir cümle kullanması zaten bize bunu kanıtlamaktadır. Empati kurmuştur. Empati kursaydı eğer e, karşısındakine yerine kendini koysaydı, Deniz'in yerine koysaydı böyle cümleleri kurmazdı. Dolayısıyla üç numara yanlıştır. Empati kavramı bir kişinin kendini karşıdakinin yerine koyarak onun hislerini hissedebilmesi, onun gibi düşünebilmesidir. Dolayısıyla burada bunu yaptığı söylenemez. Sorumuzun doğru cevabı bir ikinin olduğu B şıkkıdır. Bu kampanya ile ilgili çıkarımlarından hangileri doğrudur? Televizyon dünyasının ünlü isimleri milyonlarca kişinin etkilendiği Kahramanmaraş depremin yaralarını sarmak adına Türkiye Tek Yürek kampanyasında bir araya gelecektir. Tüm kanallarda aynı zaman diliminde başlayacak olan ortak yayında sanat, iş, spor dünyasının önde gelen isimleri ve halk depremzedelere destek olacaktır. Yardım kampanyası yayınına dijital, yerel, bölgesel, ulusal ve uluslararası iki yüz on üç televizyon kanalı ile beş yüz altmış iki radyo katılacaktır. Bağışçılar da banka havalesi ve kısa mesaj yoluyla bağışta bulunacaktır. Peki bakalım hangileri doğrudur? Kitle iletişim araçları toplumsal birlikteliğin arttırılmasında önemli bir role sahiptir. Kesinlikle doğru. Bakın nerelerde, e, bu yardım kampanyasının yayınlanacağı özellikle vurgulanmış. Televizyon ve radyo kanalları bizim için kitle iletişim araçlarıdır. Bu da birlikteliği sağlamak için kullanılan bir örnek verilmiş aslında yardım kampanyası olarak. Bir numara doğrudur. Dayanışma duygusu ön plandadır. Burada Kahramanmaraş depreminden etkilenen insanların yaralarını sarmak hedeflendiği için dayanışmanın da yer aldığını görüyoruz. bir iki kesinlikle doğrudur. Yardım kampanyalarında kitle iletişim aracı olarak sadece televizyon kullanılmaktadır. Yanlış, bakın burada radyonun da kullanılacağı yer almakta. Dolayısıyla her türlü kitle iletişim aracını kullanabiliriz. O yüzden üç yanlış olduğu için bir iki doğru, cevabımız da A şıkkı diyoruz. Bu bilgilerin doğru yanlış olduğuna karar verilerek ilerlendiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılır? Düşünceyi açıklama özgürlüğü herkesin düşünce ve kanaatlerini herhangi bir baskıya uğramadan ifade edebilmesini kapsar. Kesinlikle doğru. İnsanların düşünme hakkı vardır. Bunları rahatlıkla düşünebiliyorsa bizim için bu düşünceyi açıklama özgürlüğüdür. Yani şuradan devam edeceğiz. Cevabımız ya birinci çıkış ya ikinci çıkış olacak. Şunların olma ihtimali kalmadı.
Düşünceyi açıklama ve yayma özgürlüğünün kullanılmasında kitle iletişim araçlarından farklı fikirlere yer verilmesi doğru değildir. Kesinlikle yanlış arkadaşlar. Çünkü düşünceyi açıklamak serbestse burada kitle iletişim araçlarından farklı fikirlere yer verilmesi de serbest ve özgür olmalı. O yüzden doğrudan değil de yanlıştan çıkmamız lazım. Yani kaçtan çıkacağız? İkinci çıkıştan. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. Bu grafikten hareketle değerlendirmelerden hangileri yanlıştır? Bakalım hanelerde internet erişimi imkanı ve bireylerde internet kullanımı iki bin on iki ile iki bin yirmi üç yılları arası TÜİK verisiymiş. Hanelerde internet erişim imkanı mavi ile gösterilmiş. Bireylerde erişim imkanı yüzde olarak gösterilmiş. Bakın iki bin on ikiden bu yana gittikçe yükselen bir grafik olduğunu söyleyebiliriz. Hatta artık son yılı incelediğimizde bireylerde yüzde seksen yedi, hanelerde, evlerde yüzde doksan beş, yani neredeyse toplumumuzun yüzde doksanına yakını zaten internet kullanıyor. Ama iki bin on ikilerde bakın bu oran yüzde kırk yediymiş. Yani yarı yarıya kullanıyor, yarı yarıya kullanmıyormuş. Bu giderek artmış. Peki hangisi yanlıştır dedim. Ülkemizde hanelerde internet erişim imkanı ve bireylerde internet kullanım oranları yıllara göre artış göstermiştir. Bakın iki grafikte yukarıya doğru tırmanış gösterdiği için bir numaralı bilgiye ulaşabilirim. iki bin on iki yılında hanelerde internete erişim imkanı, bireylerde internet kullanım oranları yüzde ellinin altındadır. Bakın burada ne dedi? iki bin on iki yılında hanelerde internet erişimi, bireylerde internet erişimi yüzde ellinin altındadır. yüzde kırk yedi, yüzde kırk yedi nokta dört, yani yüzde ellinin altındadır bilgisi. Bu da bizim için doğrudur. Bu ikisi yanlıştır sordu. Bu ikisi doğru olduğu için bir ve iki olanları sildiğimde zaten cevap çıkacaktır. üçe bakıyorum. Hanelerde internet erişim imkanı ve bireylerde internet kullanım oranları en fazla iki bin on sekiz yılında olmuştur. Bakın iki bin on sekizde yüzde seksen üç, yüzde yetmiş iki ama en fazla yüzde doksan beş, seksen yedi ile iki bin yirmi üçte. O yüzden üç numara benim için yanlıştır. Sorumun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Buna göre sen dili ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Sen dili karşımızdaki kişiyi yargılayan, eleştiren ifadeler içerir. Sen dili davranışa, tutuma, söze, duyguya, düşünceye odaklanmaz, doğrudan kişiliği hedef alır. Arkadaşlarına haksızlık ediyorsun. Odanda kedi yavrusu kaybetsen bulamaz. E, kedi yavrusunu kaybetse bulamaz. Beni hiç anlamıyorsun gibi ifadeler sen dili kullanımına örnek verilebilir. Peki bakalım hangisine ulaşılamaz dedi. Davranıştan çok kişiye odaklıdır. Bakın zaten bunu söyledi. Davranışa göre değil odaklanmaz. Doğrudan kişiliğe hedef alır. Davranıştan çok kişiye de e, odaklıdır. Bu bilgi bizim için doğrudur. Ulaşılamaz dediği için bir olanları sildiğimde cevaba ulaşıyorum. Garantileyelim. Kişi iletişim kurmaya açık olur. Hayır. Sen dili kullanan kişi iletişim kurmaya kapalı bir yapıdadır. Dolayısıyla ikiye ulaşamam. Şıklarımın arasında zaten olacaktı. Suçlayıcı ve olumsuzdur. Evet, buna ulaşırım. Çünkü bakın yargılayan, eleştiren, yani sen dili bunları yapandır.
Burada suçlayıcı ve olumsuz, buna da ulaşırım. Ulaşılamaz olarak verilen sorunun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Verilen görsel ve açıklamalara göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Radyo ve Televizyon Üst Kurulu RTÜK, radyo ve televizyon faaliyetlerini düzenlemek ve denetlemekle görevlidir. RTÜK televizyonlarda yayınlanan film, dizi, belgesel, eğlence programları ve benzeri izleyicileri için bazı akıllı işaretler belirlemiştir. Bu işaretler program öncesinde ekranda gösterilmektedir. RTÜK akıllı işaretlerin televizyonda kullanmasını zorunlu kılmıştır. Yukarıda bazıları yer almış. Peki bakalım hangi söylenemez dedi. Akıllı işaretler televizyon yayınlarının içeriğiyle ilgili bilgilendirici bir sınıflandırma sistemidir. Kesinlikle doğru. Mesela şunu görüyorsanız on üç yaşın altındakilerin izlemesi uygun değildir demek. Ya da şunu görüyorsanız o içerikte şiddet ve korku olacak demektir. Yani bilgilendirici bir sistemdir. Bu doğru. RTÜK çocukları televizyon yayınlarının olası zararlarından korumayı amaçlamıştır. Akıllı işaretler uygulamasının amacı tam olarak zaten B şıkkında veril-, verilendir. O yüzden bu da doğru, ulaşılabilir. RTÜK televizyon kanallarının izlenme oranlarını arttırmayı hedeflemektedir. RTÜK'ün böyle bir hedefi kesinlikle olamaz. RTÜK sadece radyo yayınlarını, televizyon yayınlarını, internet yayınlarını denetler, düzenler. Ama RTÜK A kanalını yükseltelim, B kanalının reytinglerini arttıralım gibi bir amaç taşıyamaz. O yüzden cevap C şıkkı çıkacak. Akıllı işaretlerde programın hangi yaş gruplarına uygun olduğu, şiddet içerip içermediği gibi uyarılar mevcuttur. Kesinlikle akıllı işaretlerin genel olarak amacı zaten budur. Söylenemez olanı sorduğu için sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Açıklamada sözü edilen uygulama aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti Rumeli'yi fethettikten sonra buraların Türkleşip Müslümanlaşması için Anadolu'daki Türk ailelerini buraya yerleştirmiştir. Osmanlı Devleti'nin uyguladığı bu politika ile hem fethedilen yerler Türkleşip İslamlaşıyor hem de o yörenin güvenliği sağlanıyordu. Ayrıca bu politika Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesini ve bir cihan devleti olmasını sağlayan sebeplerden biri olmuştur. Sorumuzu çözdürecek cevap bölümü şurada yer almakta. Oraya gidip Türkleri yerleştirmek bizim için hem güzel bir sebebe, sonuca e, sebep olmakta. Mesela neye sebep oluyor? Burada o bölgenin Türkleşmesini ve İslamlaşmasını sağlıyoruz. Hem de güvenliğini sağlıyoruz. İşte biz bu politikaya yerleştirme yani iskan politikası diyoruz. Tımar sistemi Osmanlı Devleti'nin topraklarıyla alakalı bir sistemdir. İlerleyen konularda zaten göreceksiniz. İstimalet Osmanlı Devleti'nin tüm vatandaşlarına uyguladığı hoşgörü sistemidir. Devşirme de Osmanlı Devleti'ndeki e, askerleri yetiştirecek bir sistemdir. Yabancı ülkelerde fetihler sırasında yetim öksüz kalmış olan çocukları alıp getirdiğimiz ve devlet adamı yetiştirdiğimiz sistemdir. Ama burada dediğimiz gibi yerleştirme politikasına iskan politikası diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İnsanlar mağazalara gitmeden genel ağ üzerinden alışveriş yapabilir hale gelmiştir. Bu gelişme günlük yaşamda insanlara büyük kolaylık sağlamıştır. Fakat bazı insanların televizyon, radyo, diğer medya araçlarında sürekli ve yoğun reklama maruz kalmaları alışveriş bağımlılığını ortaya çıkarmıştır. İnsanlar ihtiyaçları olmayan ürünleri düşünmeden almaya başlamıştır. Bu durumda aile ekonomisine zarar vermiştir. Peki bakalım hangisi söylenemez? Genel ağın kullanılması alışveriş anlayışında değişikliklerin olması, ortaya çıkmasına yol açmıştır. Kesinlikle doğru. Genel ağ üzerinden internetle e, alışveriş yapabildiğimiz için bir numara yani A şıkkı bizim için doğrudur. Genel ağ üzerinden alışverişin olumlu ve olumsuz etkileri bulunur. Büyük kolaylık sağlaması olumlu ama burada fazladan alışveriş yapma isteği yani alışveriş bağımlı olumsuzdur. O yüzden ben burada B'ye de ulaşabiliyorum. Ticari ürün ya da hizmetlerin tanıtımında kitle iletişim araçları kullanılmaktadır. Bakın reklama maruz kalmaları neyle yapıyorlar bunu? Televizyon, radyo, diğer medya araçlarında. Yani bu bilgi de bizim için doğrudur. Kitle iletişim araçları kişiler arası iletişim ve sosyal bağları zayıflatmaktadır. Burada kitle iletişim araçlarından internetin özellikle alışverişle alakalı etkisinden bahsetti. Sosyal ağları, iletişimi zayıflattığına dair herhangi bir şeyi buradan yorumlayamayacağımız için sorumuzun doğru cevabı da D şıkkı olacaktır.